Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bitcoin'de neler oluyor kısaca bir göz atalım. Altcoin var mıymış? Tekrardan bir kısaca bir inceleyelim. Bitcoin arkadaşlar 23.000 dolar seviyesinde. Şimdi grafiği hiç oynamadan kısaca bir kontrol ediyoruz. Bakın arkadaşlar, ne kadar uyumlu bir şekilde çıtır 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 çalışıyor. Şimdi bizim buradaki destek ve dirençlere bakarsak arkadaşlar, tabii çok yüksek bir direnç noktamız vardı. Hatırlıyorsunuz, yatırım tavsiyesi olmadan onu söylemiştik. Tekrar söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bizim önemli bir destek noktamız var. Şimdi yükselen kanalın bozulmaması için önemli destek 21.800, 21.200 gibi, 21.100. Yani şu bant aralığı itibariyle şu an hala yükselende tutunmaya çalışıyor. Tabi ara desteklere bakalım da çok fark yok, yani 300-400 dolarlık bir fark oluyor ama bizim asıl destek 22.000 dolar bantı arkadaşlar. Asıl destek 22, yükselen kanalın ana desteği de 20.000 dolar arkadaşlar. Yükselen kanalın ana desteği 20.000 dolar. 20.200, 300 iğne atarsa belki 19.200 gibi olabilir. Çok yüksek direncimiz neresi? Daha önce de söylediğimiz gibi arkadaşlar, tabii şu bantı aşması lazım. Yani 25K'yı aşması gerekiyor. Ama şu hattı aşamadı arkadaşlar. Şu yeşil trendi henüz aşamadık biz. Yani onun içinde görmemiz gereken asıl istediği kanal arkadaşlar 25. 25'i görecek. Ondan sonra dehşet bir pump atabilir. Oradaki çok, yani biraz daha uzundaki kanal 35.000 doları gösteriyordu işin açıkçası arkadaşlar. Evet. Şu an yatayda millet altcoin'leri falan toplamaya başladı işin açıkçası ama biraz daha araştırma yapıyoruz. Şimdi altcoin'lere bakalım. Gerçi bir grafik gördüm ama. Evet arkadaşlar, hani direnç olarak direnç bilemiyorum. Direnç belli zaten. Uzundaki direnç belli, 35K. Önemli kanal desteği de 20.000 dolar arkadaşlar. 20.300, 200, 20.000 diyelim. Orada şu bantın kırılmaması lazım ki tamamen yükselen olsun. 35.000'e kadar. Evet. Şimdi şu grafiğe bakarsak arkadaşlar, biliyorsunuz bir dünya şey var. Milo'su, Ino'su var, Foki'si, Fuki'si var, Kuars'ı var. Biliyorsunuz %70'i zaten bunların çöp oluyor. Bitcoin'de kazanmak için arkadaşlar kriptoda çok fiyatı düşükken alınacak. İşte nedir bu? 10 kuruşken. Geçen gün benim aldığım gibi 10 kuruşluk coinler alınacak. Bitcoin'in boğa sezonuna kadar beklenecek. O ara pump yapacak hepsi. Ondan sonra elinden çıkartacaksın işte Bitcoin işte olur mu 150 bin dolar, 200 bin dolar vesaire. O zaman hepsi zaten hareketleniyor. Yani hareketlendiği zaman da ne yapacaksın? Patır kütür çıkıp satacaksın. Yani burada neymiş? En çok yazan Image Generation. Bu Hyper başka sadece bir tek birkaç tane borsada oluyor. Binance'da falan yok. Diğer borsalarda da Patriot Cat olabiliyor işin açıkçası ama Evet. Böyle acayip ucayip şeyler var ama henüz hoşuma giden bir şey göremedim arkadaşlar. Ya şeylerden emin değilim, bu Shiba gibi Milo Inu'su çıkıyor. Folky Inu'su çıkıyor. Ondan sonra Baby Doge'si çıkıyor. Çıkıyor da çıkıyor. Yani bunlara çok yüksek getiri beklememek lazım işin açıkçası. Bir de pump atıyor zaten. Pump attıktan sonra Shiba gibi bir yere kadar gidiyor. Ondan sonra pıt aşağıya. Hadi yavrum o coin öldü, yeni bir proje. Şu an arkadaşlar en güzel proje benim dikkat ettiğim yapay zekaya bağlı. Yapay zeka projelerine önem verin. Bildiğiniz varsa da söyleyin arkadaşlar. Yapay zeka ile ilgili olan proje varsa, coin varsa şu an popüler onlar olacak. O zaten City şey yapay zeka ile ilgili. Millet kasaya atıyormuş. Şu an zaten 1 TL'nin üzerine çıktı. Ben 10 kuruşken aldım, 15 kuruşken aldım. Şu an 1 TL'nin üzerine tutacağız bakalım Bitcoin boğaya kadar. Yani evet, yapay zeka olduğu için bir de sağlık sistemi vesaire. Böyle bir şeyler var arkadaşlar, bilemiyorum. Tabi araştırmak da şu şeylerden emin değilim arkadaşlar yani. Şu kediler, köpekler, minoslar, tavus kuşları habire bir şey çıkıyor. Altyapısı nedir? Yok. Var mı yok mu? Belli değil. Evet. %70'i zaten çöp olup gidiyor arkadaşlar. Gidiyor seneye başkası çıkıyor, sürekli habire coin çıkıyor çıkıyor vesaire vesaire. O ara hangi coin'i pump atacaklar takip etmek lazım. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz.